Ace. Hilesin sen abi. Twitch hile. Hile. Öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey yok abi ya. Hile. Mücil hile. Hile. Hile.
Sen de ona mı öldün? Oğlum ne yapıyor lan bunlar?
Bu ne? Bu ne? Bu adam hile. Bu adamda bir şey var. Bu adamda bir şey var bu arada. Böyle bir şey yok. Ne? Thatcher hile. Thatcher hile. Bence de. İzliyor, izliyor veya izliyor, izliyor. Bu adamı reportlasanıza Valkyrie. Hile kanka bak şimdi. Bunlar amına koyayım, bunlar hile ya.
All friendlies have been eliminated.
Böyle bir şey yok amına. Beyler bir şey oluyor beyler. Beyler. Hile hile. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Hile bu adam, hile bu adam.
Kanka bir saniye ya.
Siktir git abi, bu adam hile olabilir bu arada. Niye gitmiyor?
Nerede lan? Nerede?
Friendly, last operator standing.
Hile, hile.
Time expires.
Sledge'de bir şey var abi. Siktir git Legion hile. Yürüyerek vuruyor.
Neden abi?
Lan ne? Abi hile hile. Plastik hile.